Tekrar hoş geldiniz tüccarlar, bugün piyasanın tam geleceğini tahmin etmek için 3 ücretsiz göstergeyi kullanan harika bir ticaret stratejisini paylaşmaktan gerçekten heyecan duyuyorum. Ticarette rekabet avantajı elde etmeye hazırsanız, her şeyi ayrıntılı olarak açıklayacağım için videonun tamamını izlediğinizden emin olun. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Bu yüzden ticaret görünümündeyim ve göstergelerimizi ayarlamayı bitirdiğimizde grafiğimiz böyle görünecek. Bu stratejiyi açıklamak için 5 dakikalık bir zaman diliminde bir Bitcoin grafiği kullanacağım. Bu stratejiyi ticaret yapmak istediğiniz zaman diliminde kullanabilirsiniz. Öncelikle bu göstergeleri grafikten hızlıca kaldıracağım, böylece her şeyi baştan açıklayabilirim. Öncelikle ilk göstergemizi grafiğe ekleyelim. Böylece göstergeler sekmesini açacağız ve Eko göstergesini arayın. LUX Algo tarafından yapılan göstergeyi seçin ve grafiğe ekleyin. Öncelikle bu göstergenin tam olarak nasıl çalıştığını anlamaya çalışalım, böylece göstergeyi karlı pozisyonlara girmek için nasıl kullanabileceğimizi bilebileceğiz. Öncelikle bu göstergenin ayarlarını açalım. Gösterge ayarlarına baktığınızda, aşağıdakileri göreceksiniz. Bir değerlendirme penceresi, tahmin penceresi, tahmin modu, tahmin yapısı ve kaynağı. Değerlendirme penceresi ayarları, son gözlemlere benzer veya benzemeyen geçmiş gözlemleri bulmak için kullanılan pencere boyutunu ifade eder. Tahmin penceresi tahmin ufkunu belirler. Tahmin modu, son fiyat gözlemlerinde tarihsel benzerliklerin mi yoksa farklılıkların mı kullanılacağını belirler. Tahmin yapısı, tahminin nasıl oluşturulacağını belirler. Son olarak tahminin girdisini seçmemize izin veren ayar olan kaynağa sahibiz. Artık gösterge için hangi ayarların mevcut olduğunu bildiğimize göre, göstergeyi nasıl kullanabileceğimize bir göz atalım. Gösterge, varlığın gelecekteki eğilimlerini tahmin etmek için kullanılabilir. Gösterge ayrıca hangi tarihsel varyasyonların en yüksek benzerlik veya farklılık derecesine sahip olduğunu gösterir. Gördüğünüz gibi grafikte çizilen 3 renk vardır. Tahmin penceresi turuncudur ve yeşil renkte olan en benzer geçmiş fiyat segmentini aramak için referans olarak kullanılacak fiyat segmentini belirler. Burada görebileceğiniz gibi, gri alan toplam değerlendirme bölgesidir. Umarım göstergeyi daha iyi anlamışsınızdır. Şimdi bu gösterge ile ne zaman bir satın alma pozisyonuna gireceğimize bir göz atalım. Burada görebileceğiniz gibi gösterge, varlığın fiyatının yükseleceğini tahmin ediyor. Bu, bir alım pozisyonuna girmemiz gerektiğini gösterir. Yani örneğin, burada alım pozisyonuna gireceğiz ve stop loss'u son zamanların en düşük seviyesine yerleştirin. Kar almak için 1,5 kat risk ödül oranını hedefleyeceğiz. Gördüğünüz gibi gösterge doğru bir tahminde bulundu. Burada göstergenin, varlığın fiyatının muhtemelen düşüş trendinde devam edeceğini tahmin ettiğini görüyoruz.
Öyleyse burada bir satış pozisyonuna girelim. Stop loss'ı son zamanların en yüksek seviyesine yerleştireceğiz. Ve kar almak için 1,5 kat risk, ödül oranını hedefleyeceğiz. Şimdi ticaretin nasıl sonuçlanacağını görelim. Ve bu aynı zamanda karlı bir ticaret olurdu. Bu gösterge gerçekten iyi olsa da, göstergenin kendi başına kullanılması amaçlanmamıştır. Bu, göstergenin kendi başına kullandığımızda da yanlış sinyaller vermesiyle doğrulanır. Bu arada, fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız, ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. Burada açtığım alım ve satım pozisyonlarını günlük olarak paylaşıyorum. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Öyleyse gösterge arama sekmesine gidelim ve diğer göstergeleri grafiğe ekleyelim. Bu stratejiyi daha da karlı hale getirmek için. İlk olarak gösterge arama sekmesine gidin ve SSL hibrit göstergesini arayın. Ardından Mihkel tarafından yapılan göstergeyi seçin ve grafiğe ekleyin. Grafiğe ekleyeceğimiz ikinci gösterge hacim osilatörüdür. Böylece hacim osilatör göstergesini arayacağız. Ve TradingView tarafından yapılan bu göstergeyi seçin. Ve grafiğe ekleyin. Eklememiz gereken tüm göstergeler bunlardı. Strateji için göstergeleri optimize etmek için gösterge ayarlarını değiştirelim. Her şeyden önce SSL hibrit gösterge ayarlarına gideceğiz ve girişler sekmesine tıklayacağız. Taban çizgisi uzunluğunu 60'tan 200'e değiştireceğiz. Bunu yaptıktan sonra temel çizgi türünü MC Gineli olarak değiştirmemiz gerekecek. Bu, piyasayı mevcut hareketli ortalama göstergelerinden daha iyi izlemek için tasarlanmış bir hareketli ortalama türüdür. Şimdi stil sekmesine tıklayalım ve stil ayarlarını değiştirelim. Çubuk rengi ve MA taban çizgisi onay kutusu hariç tüm onay kutularının işaretini kaldıracağız. Tüm adımları dikkatlice izlediğinizden ve buna göre takip ettiğinizden emin olun. Bu yapıldıktan sonra, hacim osilatör ayarlarını değiştireceğiz. Bu yüzden hacim osilatörü stil ayarlarına geçeceğiz. Daha görünür hale getirmek için çizgilerin rengini değiştireceğiz. Çizim için sarı renk kullanacağım. Ve sıfır çizgisi için beyaz renk. Yapmamız gereken tek şey buydu. Şimdi size fiyatın gelecekte nereye gideceğine dair doğru tahminler yapmak ve doğru alım ve satım pozisyonları açmak için tüm göstergeleri nasıl birleştireceğimizi göstereyim. Her şeyden önce, bir alım-satım işleminin geçerli olabilmesi için fiyatın tahmin penceresinin tepesine dokunması gerekir. Eğer durumun böyle olduğunu görürsek tahmin çizgisine bir göz atacağız. Çizginin yükseliş trendinin devam edeceğini gösteren yukarı doğru işaret etmesi gerekecek. Şimdi SL Hybrid göstergesine bir göz atmamız gerekecek. Mumun renginin mavi olması gerekecek, bu da şu anda bir yükseliş trendinde olduğumuzu gösteriyor. Ve son olarak, piyasada yeterli hacim olduğundan emin olmak için hacim osilatörü göstergesine bakmamız gerekecek.
Çizgi sıfır çizgisinin üzerindeyse yeterli hacim olup olmadığını bileceğiz. Dolayısıyla, yerine getirilmesi gereken tüm koşullar bunlardır. Yani burada gördüğümüz gibi, tüm koşullar yerine getirildi, burada bir alım pozisyonu açacağız. Dikkate alınması gereken bir diğer önemli husus da, pozisyona girmeden önce, tahmin çizgisinin kar alımına ulaşmadan önce stop loss'a ulaşmayacağından emin olmamız gerektiğidir. Bundan emin olmak için pozisyon satın al aracına tıklayacağız. Girişin haritasını çıkarmak için bu aracı kullanacağız. Stop loss'u son zamanların en düşük seviyesine koyacağız. Tahmine göre görebileceğimiz gibi, zararı durdurma vurulmadan önce kar alma vurulacaktır. Kar elde etmek için 1,5 kat risk ödül oranını hedefleyeceğiz. Şimdi ticaretin karlı olup olmayacağını görelim. Ve bir süre sonra fiyat hedefimize ulaştı ve bu başarılı bir alım-satım işlemi oldu. Şimdi bir satın alma ticareti örneğinden daha geçelim. Burada Eko göstergesinin gelecekte yükseliş eğilimi gösteren bir pazar olduğunu görebiliriz. Mum, tahmin penceresinin tepesine dokunuyor ve ayrıca mavi renkte. Ve nihayet piyasada yeterli hacim olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden burada bir alım pozisyonu açacağım. Stop loss, son dalgalanmanın en düşük seviyesinde ayarlanacaktır. Ve gelecek tahminine göre, fiyatın 1,5 kar alma hedefimizden önce zararı durdurma hedefimize ulaşmayacağını görebiliriz. Şimdi bu ticaretin karlı olup olmayacağını görelim. Umarım bu stratejiyi kullanarak bir alım-satım işlemine girme kurallarını anlamışsınızdır. Şimdi bu stratejiyi kullanarak bir satış ticaretine girme kurallarını gözden geçirelim. Bu arada, fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız, ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. Burada açtığım alış ve satış pozisyonlarını günlük olarak paylaşıyorum. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Her şeyden önce bir satış ticareti için, önce mum çubuğunun tahmin penceresinin altına dokunmasına ihtiyacımız olacak. Ayrıca, düşüş trendinin devam edeceğini gösteren tahmin çizgisinin aşağıya doğru işaret etmesine ihtiyacımız olacak. Mum çubuğunun rengine baktığımızda da kırmızı olduğunu görürüz, bu da SSL hibrit koşullarının karşılandığı anlamına gelir. Aynı şey hacim osilatörü için de geçerlidir, çünkü hacim çizgisinin sıfır çizgisinin üzerinde olduğunu görebiliriz. Artık tüm koşullar karşılandığına göre, tahmin çizgisine göre durdurulmayacağımızdan emin olmak için ticaretin haritasını çıkaralım. Stop loss'ı son dönemdeki en yüksek seviyeye yerleştireceğiz. Ve kar elde etmek için 1,5 kat risk ödül oranını hedefleyeceğiz. Tahmin çizgisine göre görebileceğiniz gibi, kar almadan önce stop loss'umuz vurulmayacaktır. Gördüğünüz gibi ticaret çok karlıydı. Genel olarak bu çok ilginç ve gelişmiş bir gösterge gibi görünüyor. Göstergenin yazarının onu yaratmak için harika bir iş çıkardığını düşünüyorum. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Bu videoyu beğendiyseniz, beğen düğmesine bastığınızdan, kanalıma abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.